Hepsize merhabalar. Siperli maske yapacağım. Umarım beğenirsiniz. yirmi dört santim genişliğinde bir penye kullandım. İşaretleyip onu kestim. Eski bir penyeden kestiğim daireyi ikiye katlıyorum. Ve bir kez daha katlıyorum. Evet, kenarından kesiyorum. Evet, şimdi kestim. Buraları keseceğim. Şimdi buralardan dikeceğim. İsterseniz elde dikebilirsiniz ama ben makinede dikeceğim. Evet, diktim ve bakın bunları çeviriyorum. Evet, ters taraflarını üst üste koydum ve buradan tekrar dikeceğim. İsteyen elde de dikebilir bunu arkadaşlar. Evet, diktim arkadaşlar. Bakın, çeviriyorum. Evet, aynı kumaşımdan kestim ve yine böyle makineyle dikeceğim. Evet, makinede kenarlarını kıvırarak evet bitirdim. Şimdi ben bunu üzerinden geçireceğim. Şöyle kıvırarak dikeceğim. Evet, şimdi de buralara lastiklerini takacağım.
İç tarafı da dikiyorum. Bitirdim arkadaşlar. Sizler de evinizdeki malzemeleri değerlendirip siperli bir maske yapabilirsiniz. Ya da bunu geliştirip farklı bir fikir edinebilirsiniz. Hoşça kalın.